Arjantin Hırvatistan maç değerlendirmesi. Arjantin Hollanda maçı sonrası tekrar dörtlü savunmaya dönüş yaptı ve üçlü savunma ile olduğu kadar topu sahip olmayı hedeflemediler. İlk 10 dakikadaki denge oyunu sonrasında Hırvatlar topu 10. dakikada aldı ve bir daha bırakmadı. Arjantin tamamen kontraya geçip Messi ve Alvarez'le bir şeyler bulmaya çalıştı. İlk 30 dakika Modric çok iyiydi. Messi etkisizdi ve çok top kaybetti. Ancak 32'de Alvarez'in çok güzel aşırtma denemesinde Livakovic dengesiz pozisyon alınca penaltıya sebep oldu ve Messi penaltıyı köşeye muazzam kullandı. Kontraya devam eden Arjantin'de Alvarez duran top sonrası tüm sahayı koşup topu çarptıra çarptıra taşıyınca adeta Amerikan futbolu oynar gibi touchdown yaptı. Devrede radikal değişiklikler deneyen Dalic savunma orta saha çıkarıp hücumcular alsa da etkili olamadılar. Bunların üzerine orta saha çıkarıp Lisandro Martinez'le savunmayı üçleyen Scaloni topu almayı başardı. Tam Messi bütün maç hiçbir şey yapmadı diye not alıyordum ki Gvardiol'u teke tekte <laughs> yok etti. Alvarez'e de aldı at dercesine verdi ve skor 3-0 oldu. Böylelikle gol krallığında da asist fazlasıyla liderliğe çıktı. Bu arada Arjantin Hollanda maçını yerinden izlemiştim. Videoyu izlemediyseniz YouTube kanalımdan bulabilirsiniz. Peki sizce maçın yıldızı kimdi ve Arjantin kupayı kazanabilir mi?